Soru üç. Gazları niteleyen büyüklüklerle ilgili dönüşümlerden hangisi yanlıştır? Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civa doğrudur. Torr ile milimetre civa eşittir, doğrudur. yirmi üç derece iki yüz elli Kelvin'dir, yanlıştır. yirmi üç derece üzerine iki yüz yetmiş üç eklersek iki yüz doksan altı Kelvin yapar. sıfır virgül beş litre, litreyi mililitreye çevirmek için bin ile çarparsak beş yüz mililitre yapar. bir mol atom Avogadro sayısı kadar tanecik, yani altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir. Doğrudur. Gazların temel dört özelliğinden biri olan gaz basıncı ile ilgili hangisi yanlıştır? Gazların kabın iç yüzeyine çarparak birim yüzeye uyguladığı dik kuvvete basınç denir. Tanımıdır, doğru. S I birim sisteminde basınç birimi Pascal'dır, doğru. Açık hava basıncını manometre ile ölçülür. Yanlış. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Gazlar içinde bulunduğu kabın her noktasına aynı basıncı yapar. Homojen dağıldığını gösterir. İdeal gaz denkleminde gaz basıncının birimi atmosfer olarak kullanılır. Doğru bir ifadedir. Gazlarla ilgili hangileri doğrudur? Tüm gazlar moleküler yapılıdır. Hayır. Soy gazlar atomik yapılıdır. Sabit basınçta ısıtılan bütün gazlar aynı oranda genleşir. Doğrudur. Gazların genleşme miktarı oranları eşittir. Gazların mol kütlesi arttıkça ortalama hızı artar. Hayır. Mol kütlesi ile ortalama hız ters orantılıdır. Yalnız iki. Soru altı. Hacmi sabit olan beş litrelik kapalı kapta bulunan iki farklı gazın oluşturduğu karışımla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birbiriyle her oranda karışır. Homojen karışım oluşturur. Karışım homojendir. Bulundukları kabın taban ve tavanından ayrı ayrı ölçülen basınç değerleri farklı değil, aynıdır. Çünkü gazlar bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı yapar. Gazların ayrı ayrı hacimleri kabın hacmi yani beş litreye eşittir. Bulundukları kabın iç yüzeyine çarparlar. Cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki sıcaklık ve basınç değerleri verilen gaz örneklerinden hangileri ideale en yakındır? Bir gazın ideal olabilmesi için basıncının düşük, sıcaklığının yüksek, molekül ağırlığının küçük olması gerekir. Önce basınç değerlerine bakalım. üç yüz seksen milimetre civa aynı zamanda otuz sekiz santimetre civadır. Burada basıncı küçük olan A ve C seçeneği var. Diğer seçenekleri eleyebiliriz. Basınçları büyüktür. A seçeneği sıcaklığı iki yüz yetmiş üç, C seçeneği de iki yüz yetmiş üç derecedir. Ama A seçeneğinin M A'sı iki, C seçeneğinin M A'sı kırk dörttür. M A'sı küçük olduğu için A seçeneği ideale daha yakındır.
P V eşittir N R T. Yukarıda denklem ideal gaz denklemidir. İdeal gaz denkleminde yer alan nicelikler ve bu denklemlerde kullanılması gereken birimlerden hangisi yanlış verilmiştir? P basınç, birimi atmosfer. Doğru. V hacim, birimi litre. Doğru. N tanecik sayısı ya da mol sayısı, birimi mol. Doğru. T sıcaklık, birimi Kelvin olmalıydı. R ideal gaz sabitidir. Birimi litre çarpı atmosfer bölü mol çarpı Kelvin'dir. Doğru. Hacimleri kap hacmi kadardır. Titreşim, öteleme, dönme hareketi yapar. Bu iki cümle maddenin gaz olduğu anlamına gelir. Metan gazı, karbondioksit gazı, kükürt dioksit gazı, helyum gazı doğrudur. Etil alkol sıvısı demiş. Cevap C. Yukarıda verilen cümlelerdeki boşluk seçeneklerdeki kelimeler ile doğru eşleştirilip tamamlandığında hangi seçenek dışarıda kalır? Atmosfer basıncı barometre ile ölçülür. bir E. Gazların bulunduğu kaba çarparak uyguladıkları kuvvete basınç denir. iki D. Kelvin sıcaklık birimidir. üç B. Gazlar birbiriyle her oranda homojen karışır. A. Isı değerini hiç kullanmadık. Cevap C. Yukarıda gazlara ait bazı özelliklerin nedenleri ile ilgili yapılan açıklamalardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Sıkıştırılabilme, tanecik arası boşluğun olması ile ilgilidir. Genleşebilme, sıcaklık ile hacim artmasıdır, tanımıdır. Bulunduğu kabı doldurma, yayıldığı anlamına gelir. Titreşim hareketi yaptığı anlamına gelmez. Cevap bir ve iki. Buna göre bilgilerden hangileri doğrudur? Gazlar katı ve sıvılara göre potansiyel enerjisi büyüktür. Doğrudur. Büyük oranda sıkıştırılabilir. Sıvılaşır. Doğrudur. Genleşemezler. Yanlış bir cümledir. Genleşirler ama aynı oranda genleşirler. Cevap Cizre. Buna göre cümleleri okuyan bir öğrenci kaç tanesini doğru olarak işaretler? Gaz molekülleri sürekli hareket halindedir. Doğru. Gazlar bulundukları kabı tamamen doldurur. Doğru. Gaz molekülleri arasındaki büyük boşluklar bulunduğundan bu boşluklar yanında gaz moleküllerinin hacmi ihmal edilir. Aynı zamanda küçüktür. Doğru. Gaz moleküllerinin çarpışmaları sırasında doğrultuları değişir ama hızları değişmez. Enerji ile ilgilidir. Doğru. Bulunduğu ortama kolaylıkla yayılır. Doğru. beş tanesi doğru olur.
Soru on dört. Yukarıda ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış olarak izlendiğinde bir, iki, üç, dört yolunu izleyerek sıralandığında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gaz tanecikleri arasındaki çekim çok düşüktür. Doğru. Aynı sıcaklıkta tüm gazların ortalama kinetik enerjileri sıcaklıkları eşit olduğu için doğru. Gazlar sadece dönme hareketi yapar. Yanlış. Gazlar titreşim, dönme ve öteleme hareketi hepsini yapar. Gazlar bulundukları kabın şeklini alır. Hem şeklini hem de hacmini alır. Doğru. Doğru seçenek B seçeneğidir. Soru on beş. beş nokta altı litre bir kapta iki yüz yetmiş üç derece sıcaklıkta dört nokta sekiz gram oksijen gazı bulunmaktadır. Buna göre kaba uygulanan basınç kaç atmosferdir? P V eşittir N R T. Basıncı soruyor. P'yi bilmiyoruz. Hacmi beş nokta altı litre. Mol sayısı, mol sayısını bulmak için dört nokta sekiz gram. O iki olduğu için M A'sı otuz iki çarpı R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç derece aynı zamanda beş yüz kırk altı Kelvin'dir. Üzerine iki yüz yetmiş üç ekleyerek bulacağız. Çarpı beş yüz kırk altı yaparsak buradan basınç değerini bir nokta iki atmosfer buluruz. Soru on altı. sıfır derece sıcaklıkta sabit hacimli kapta bulunan yirmi dört nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri yirmi iki tane C H dört molekülü dört atmosfer basınç yapmaktadır. Buna göre kap kaç litredir? Önce molü bulalım. yirmi dört nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri yirmi ikiyi altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölersek sıfır nokta dört mol yapar. P V eşittir N R T. Basıncı dört atmosfer. Hacmi bilmiyoruz. Mol sayısını sıfır nokta dört bulduk. R yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç sabit değerdir. Sıcaklık sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'dir. Çarpı iki yüz yetmiş üç dersek buradan hacmi iki nokta yirmi dört litre hesaplarız. Soru on yedi. on bir nokta iki litrelik bir kapta üç atmosfer basınç yapan bir nokta iki gram helyum ve sıfır nokta iki mol hidrojen gazlarının oluşturduğu gaz karışımı bulunmaktadır. Buna göre gaz karışımının sıcaklığı kaç derecedir? İlk önce helyumun molünü bulalım. Kütle bölü M A. Kütlesi bir nokta iki, M A'sı dört, sıfır virgül üç mol yapar. P V eşittir N R T.
Basıncı üç atmosfer, hacmi on bir nokta iki, mol sayısı sıfır virgül iki mol ile sıfır virgül üçün toplamı sıfır virgül beş. R değeri yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Buradan sıcaklığı hesaplayacağım. Sıcaklığı hesaplarsam sekiz yüz on dokuz Kelvin yapar. Ama dikkat ederseniz santigrat derece cinsinden sormuş. sekiz yüz on dokuzdan iki yüz yetmiş üçü çıkarırsam beş yüz kırk altı derece yapar. Soru on sekiz. yirmi yedi derecede üç litrelik sabit hacimli kapta on altı gram X gazı bulunmaktadır. Kaba uygulanan basınç bir nokta altmış dört olduğuna göre X gazının molekül kütlesi nedir? P V eşittir N R T. P V eşittir kütle bölü M A çarpı R çarpı T. Basınç bir nokta altmış dört, hacim üç litre, kütlesi on altı gram, M A'yı bilmiyorum. R'si sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı sıcaklık yirmi yedi derece, iki yüz yetmiş üç eklersem üç yüz Kelvin yapar, çarpı üç yüz. Buradan işlem yaparsam M A değerini seksen gram bölü mol bulurum. Soru on dokuz. A gazı bağlı olduğu U borusunun diğer koluna B gazı bağlandığı zaman ikinci görünüm ortaya çıkıyor. Açık hava basıncı yetmiş santimetre civa ve boru hacmi önemsiz olduğuna göre birinci durumdaki H yüksekliği kaç santimetredir? Açık hava basıncı yetmiş ise yetmiş ile otuzun toplamı yüz yapar. Çünkü B gazı dış basıncı otuz santimetre itmiştir. Tekrar B gazı A gazını on santimetre itmiştir. yüzden onu çıkarırsam A gazının basıncı doksan santimetre civa yapar. A gazının basıncı doksan santimetre. Açık hava basıncı yetmiş. doksan, yetmişi aradaki fark kadar itecektir. doksandan yetmişi çıkarırsam H değerini yirmi santimetre bulurum. Soru yirmi. Şekildeki sistemde bulunan H yüksekliği kaç santimetredir? P sıfır yetmiş santimetre civa. İçteki Z gazını on santimetre itmiştir. yetmişten onu çıkarırsam Z gazının basıncını altmış bulurum. Y gazı Z gazını yirmi itmiştir. Bu yüzden Y gazı daha büyük olmalı. altmış ile yirminin toplamı seksen santimetre civa yapar. Y gazı X gazını yirmi santimetre itmiştir. Y gazı X'ten daha büyük olmalı. seksenden yirmiyi çıkarırsam altmış santimetre yapar. Eğer burada A sıvısı yerine civa olsaydı H yüksekliği altmış olacaktı. A sıvısını civaya çevirmek için H civa çarpı D civa, H A çarpı D A formülünü kullanabilirim. H civa yüksekliği altmış, D civa on üç virgül altı, H A H, D A altı virgül sekiz. İşlem yaparsam H'ı yüz yirmi santimetre civa, pardon, A sıvısı bulurum. Soru yirmi bir. Yukarıdaki manometre kaplarında bulunan gazların basıncı ve açık hava basıncı doğru olarak verilmiştir. X gazı boşluğu elli beş santimetre ittiği için X gazının basıncı elli beş. X gazı Y gazını on santimetre itti. X gazı Y'den büyük olmalı. elli beş eksi on, kırk beş santimetre civa. Aşağıdan sıvıya dış basınç etki edecektir. Dış basınç sıvıyı ve gazı kaldırdığı için dış basınç kırk beş ile otuzun toplamı yapar. Doğru seçenek B seçeneğidir. Şekildeki manometre sisteminde X gazının basıncı P X, Y gazının basıncı P Y, açık hava basıncı P sıfır kaç santimetre civadır? X gazı boşluğu altmış santimetre ittiği için altmış santimetre basınca sahiptir. X gazı Y gazını yirmi ittiği için Y gazının basıncı kırk santimetredir. Çünkü daha küçük olmak zorunda. Y gazı, daha doğrusu dış basınç Y gazını otuz beş santimetre ittiği için dış basınç daha büyük olmalı. kırk ile otuz beşin toplamı yetmiş beş santimetre civa yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekilde sabit sıcaklıkta dengede bulunan sistemde gazlarla ilgili hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz azot gazıyla C iki H dört gazının seviyesi aynı. Demek ki azot gazının basıncı C iki H dört gazının basıncına eşittir. Civanın altına toplama işareti koyarsak P sıfır ile H'ın toplamı C iki H dördün basıncı yapar. P sıfır artı H. Karbondioksitin basıncını bulmak için P sıfır ile iki tane H'ı toplamını alırız. Aradaki C iki H dört gazı sadece baş, basıncın iletilmesini sağlayacaktır. Bu yüzden karbondioksitin basıncı P sıfır artı iki H olur. Buradan hareketle birinci seçenek doğru, ikinci seçenek doğru, üçüncü seçenek yanlış olur. Cevap B seçeneğidir.